Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber başlıktan da görmüş olduğunuz gibi Valorant'ta Haven map'inde A bölümünde bir spike bug'ı bulunmuş. Ben de size bunu göstermek istedim ve bunun için bir video çekmeyi düşündüm. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip aşağıdan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada aynı zamanda Twitch'te de yayınlara başladık. Twitch linkimizi de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da beni takip ederek destekleyebilirsiniz. Ayrıca sohbet muhabbet için ve özelden bana bir şeyler sormak için veya ulaşmak için Discord adresimi de bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. O zaman daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Ben şuradan süreyi kapatayım. Silahımızı seçelim. Bugün ne alsak?
Düğüne gelmişiz amına burada ne yapıyoruz? Hadi Adem.
Şöyle yağmacı alalım. Bir de Fatih Ghost alalım. Spike'ımızı alalım buradan. Hadi gidelim. Aa, başlatmamış mıyız biz? Tamam, şuradan da başlatalım.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Hadi gidelim bakalım hocam. Serisinden ben göstereyim size bug'ımı.
Çanta yolda.
Şurada zing zing.
Çanta yolda.
Şimdi buraya geliyorsunuz. Şu kutunun üzerine böyle bakarak shift tuşuna basarak çıkıyorsunuz hocam. Ama yavaşça çıkmanız lazım. Yoksa böyle hızlıca çıkarsanız düşersiniz. Şöyle göstereyim. Her neyse şöyle çıkıyoruz. Şu tepeyi gördükten sonra bak ben de düştüm. Şöyle hızlıca çıkayım. Tamam. Umarım tekte olur çünkü tekte bazen olmuyor. Şu 50. deneyişim herhalde. Tamam. Şimdi buraya geldikten sonra şu tepeyi gördükten sonra buraya bakıyorsunuz. Spike kurmaya başlıyorsunuz. Ardından sonlara yaklaşınca buraya dönüyorsunuz. Şak diye
Spike
Şak.
yerinde.
kuruyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi Spike'ınız böyle havada kurulu kalmış oluyor. Bu Spike söylenenlere göre çözülmüyormuş.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ama çözüldüğüne dair yorumlar da gördüm.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Tabi bunu deneyerek görebilirsiniz. Ama bu rakibi aklını çelebilir. Hani size süre kazandırabilir. Zaten çözmezse de çözmezse ne amına.
Sen gerizekalı mısın? Manyak mısın? Hafızan mı senin bozuk?
Çözmezse de win alırsınız kolay bir şekilde. Çözerse de gene sıkıntı olmaz, denemiş olursunuz. Ama bu bug'dan sonra, yani bu taktiği yaptıktan sonra ban da yiyebilirsiniz.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Çünkü hani nasıl desem hile gibi bir şey oluyor yani bu.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Hani bunda Riot fark ederse veya karşı takım sizi reportlarsa ban yeme ihtimaliniz de olabilir. Siz gene de rekabetçi de denemeyin.
Çanta yolda. Bu ateş gücüne yetişemezler.
Sadece böyle arkadaşlarınızla 1v1 falan girince veya ekip haline girince denersiniz.
Sıkıntı yok.
Güzel olur yani, eğlenmiş olursunuz. Her neyse, bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanala da abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Twitch linkimizi de aşağıya bırakıyorum. Oradan da takip edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.